Ninja Traders. Tek platform, sonsuz imkanlar.
Herkese selamlar. OKEX Türkiye'nin katkılarıyla hazırladığımız haftanın ilk piyasa değerlendirme videosuyla tekrardan karşınızdayım. Piyasada gene böyle anlamsız bir geri çekilme veya tepki alamayan, tepki alan altcoin'lerin tekrardan yükselişini geri aldığı bir hafta geçiriyoruz. Piyasada şunu artık kabullenmek gerektiğini düşünüyorum. Yani en azından bu kendi şahsi düşüncem ve kendi şahsi yorumum. Kimseyi etkilemek istemem. Ama bunu siz de gözlemlemişsinizdir. Bu konuda böyle çok ekstra detaylara girmeyeceğim. Fakat kripto markette boğa beklentisi oldukça, yani herkeste bir boğa beklentisi var ya. Yani bu boğa beklentisi bu kadar bariz bir şekilde beklendiği sürece ben açıkçası geleceğini düşünmüyorum. Ne demek istiyorum? Boğa zaten yaşanıyor. Doğru bölgeden doğru coin'i bulduktan sonra, yani narratif dediğimiz olayı doğru okuyup aksiyon aldığınızda müthiş karlılıklar yakalayabiliyorsunuz. Yani burada illaki boğa dediğimiz olay şey demek değil. Bütün market işte 5000 tane altcoin birden 10x'ler 20x'ler yapacak gibi bir durum söz konusu olduğunu düşünmüyorum. Ne var? ETF'ler var. ETF beklentisi olan coin'ler var. Dün bununla alakalı bir haber geldi gene. Yani baktığımız zaman ben açıkçası kendi şahsi fikrim. Kimseyi etki altına almak istemem. İşte ne bileyim, Hyperliquid var ya, onun oluşturmuş olduğu bu DEX narratifi, ardından Binance'in başlatmış olduğu Aster, bununla beraber Order mesela. Gene ben size Order'ı ta nerelerden beri, yani hatta coin'in en dibinden beri paylaşıyordum. Anlattım, işlem aldık, pozisyon aldık, müthiş karlılıklar yakaladık gibi gibi. Yani bunu doğru bir okumayla, doğru bir analizle mutlak surette karlılık yakalarsınız. Spot yapan da, marjin yapan da. Gidip de atıyorum şu an yapay zekalarda bir hype yokken yapay zeka ısrarı veya yapay zeka ben atıyorum toplayayım da bu uçacak kaçacak demenin bir anlamı olduğunu düşünmüyorum. Veya ne bileyim işte bir ara geçtiğimiz 2 hafta önce falan Doge ETF'inden dolayı mimlerde bir hareket görebiliriz demiştim. O noktada o hafta mimlerde güzel yükselişler yaşandı. İşte Moodeng %70 gitti. İşte Doge %40 %50'ye yakın gitti. Veya ne bileyim Pepe %30 gitti gibi gibi, hani bunlar sürekli böyle bir anlık bir şey oluyor. Bir anlık böyle bir hype oluyor. Ve marketteki likidite sıkıntısından dolayı markette para olmadı, yani kripto markette dolaşımda para olmadığı için bir hype çıktığı zaman, bir narratif oluştuğu zaman bütün para veya bütün az önce anlattığım gibi adamlar parayı alıp da bir gidip işte bir projeye bağlayıp kalmıyor. Nerede hype var? Nerede para nereye gidiyor? O anda hemen paldır küldür oraya bir akın oluyor. Yani Binance'in bu Aster'ı duyurmasıyla beraber gene piyasada işte gördük yani likidite sıkıntısı yaşandı ve birçok kişi almak için elindeki malı satıp gitti Aster aldı gibi gibi. Bu hatırlatmayı bir kez daha yaparak mutlak surette mutlaka gelebilir. Hani ben kimseyi de etkilemek istemem. Ben de denedim. Mesela ya Tao, Render bunlarda pozisyon alıp faiz indirimi geliyor. Ulan bir pozisyonum olsun ufak da olsa dediğim durumlar oldu. Fakat gitmiyor yani. Bunun ısrarcı olmanın da çok bir anlamı olduğunu düşünmüyorum. Ben kendi arkadaş çevremde de konuşurken aynı şeyleri söylüyorum mesela. Bir öz eleştiri yapıp bir piyasaya baktığınız zaman veya elinizde pozisyon tuttuğunuz zaman, ki bunu ben de yaşadım. Hatta Twitter üzerinden de yazdım. Piyasa bir yükseliş periyodu gerçekleştirdi ya, işte Doge beklediğimiz dirence falan geldi. O noktada mesela en tepede çıkış yapıp veya cüzdanınız belli bir noktaya ulaştığında bir çıkış yapıp bir marketi izlemeye başlayıp, ki bunu ben geçtiğimiz haftaki videoda da anlattım. Cüzdanınız 5000 dolardan işte hedefiniz 20.000 dolar. 20.000 dolara mı geldi veya 10.000 dolara mı geldi? Bir durup bekleyin. Hani para nereye geçecek? Para nerede? Veya hangi pariteler yükseliyor? Neden yükseliyor? Atıyorum dün Lido ile alakalı bir haber geldi buyback yapacaklarına dair. Bir yükseliş gerçekleşti. Mesela boşta olsanız, zararda olmasanız, risk alma alanınız, hareketiniz olmuş olsa Lido'da pozisyon alıp işte gene şu an marketin geneline göre en azından bir tık daha güçlü duran haberin etkisiyle beraber bunu değerlendirebilirdiniz. Veya işte fırsat beklemek dediğim olay bu. Buna dikkat etmek gerektiğini düşünüyorum. Çünkü market maalesef, hani ben de çok isterdim böyle ne bileyim iki çocukla beraber uğraşırken, iki çocuğa birden bakarken bir de ekstra gidip piyasayı takip etmeyeyim. Piyasaya harıl harıl bir boğaya girsin ve işte çocuklarla oynarken, çıkıp gezerken, ne bileyim bir yere giderken, yolda araba kullanırken böyle saçma sapan paralar kazanayım. Bunu ben de isterim. Ama market bunu vermiyorsa Bunu beklemenin bir anlamı yok olmadığını düşünüyorum daha doğrusu. Önemli olan bizim amacımız cüzdanımız. Yani bunu 2 2 daha 4'tür. Polyanacılığı bırakın. Gidip atıyorum ne var? Ben suyu aldım 10x bekliyorum. AVAX aldım işte tekrardan 50 dolar olmasını. Ya bunu bırakın. Bu mantık, bu sepetçilik kalmadı yani. Yıl olmuş 2025, ETF'ler var. Sektöre giren para veya Bitcoin'in, Ethereum'un bu yükselişlerinin sebebi ETF alımlarından kaynaklı. Sektördeki para Bitcoin'den çıkıp altcoin'lere girmiyor. İşte bu majör paritelerde kayıyor. Arada bir 3-5 tane narratife oluşan paritelerde güzel yükselişler yaşanıyor ki bunları da yakalayabilmenin, değerlendirebilmenin tek yolu bir noktada, yani cüzdanınız hedefinize geldiğinde çıkış yapıp veya komple çıkmasanız bile en azından bir risk azaltımına gidip fırsat bekleme. Yani market fırsat veriyor. Market mutlaka bir noktada fırsat veriyor ki zaten bu Binance'ın Astra dediğimiz proje 0.10'lardan 0.20'lerden 2.5 dolarlara geldi. Baktığınız zaman müthiş bir kar marjı. Ya bunları işte takip etmek. Mesela order 0.08'lerden bahsettik. 0.4'lerdeydi en son. Şu an mesela olmuş bakalım. Binance'te listelendi, Upbit'te listelendi. Yani açın bakın mesela geçmiş 3 ay önceki videolara bakın. Veya şu tarihteki videolara bakın. Order'ı bu bölgedeyken temel analiziyle beraber anlattım ve şu yükselişlerde de sürekli olarak güncellemesini geçtik. Şimdi baktığınız zaman order'ı buradan alan adam ve şu direnç ki zaten bundaki Key level lokasyonu şurasıydı. Key level dediğimiz alan. Bu bölge order'da hayati öneme sahip ve yükseliş başlayacaksa buradan sonra başlayacaktı. Ve ardından baktığınızda muazzam bir yükseliş. İşte bu Perpetual DEX'lerin yürümesiyle beraber, DEX'lerin popüler olmasıyla beraber muazzam bir yükseliş gerçekleştirdi. İşte bunu 0.08'den alan adam şu anda işte atıyorum 0.45'lere 48'lere geldi. Yani demek istediğim olayı umarım anlatabilmişimdir. İşte bunları takip edebilmek, bunları bulabilmek mesele veya bunlardan para kazanabilmek. İşte gidip de bunu buradan almanızın bir anlamı yok ama İşte bu DEX'lerde bir popülarite gördüğünüzde şu geri çekilmeyi değerlendirmek gerekirdi. Veya burayı da kaçırdınız diyelim. Şu bölge kazanıldığında bunu değerlendirmek gerekirdi diye düşünüyorum. Hani bununla alakalı da bu şekilde gündem özel videosu gibi bir şey olmuş oldu. Bunu da tamamen gene sizlerin iyiliğine olacağını düşündüğüm için söylüyorum. Gidip de çünkü biliyorum birçok kişi zararda, birçok kişi spotta maliyetime gelse de satıp gitsem Allah kahretsin böyle piyasayı diye bekliyor. Bundan sonra veya yeni girecekler de bu şekilde yaklaşmasın, bu şekilde düşünmesin diye veya doğruyu nasıl buluruz kısmında kendimce gözlemlediklerimi bu şekilde aktarmış olayım. Şimdi gelelim Bitcoin grafiğine. Bitcoin'e baktığımız zaman parite geldi. Şuradaki önemli desteğinden tepkisini aldı ve fiyat ısrarlı bir şekilde 118 bandını kazanamamıştı. Biz burada şunu konuşmuştuk. Baktığımız zaman şimdi 4 saatliği alacağım. 4 saatlikte baktığımız zaman market kırılımının geldiği nokta, gerçekleşeceği nokta şu alanda. Ve bu bölge kazanıldıktan sonra fiyat bir geri çekilme verdi ki benim buradaki beklentim, yani biz artık şu alan içerisinde hareket etmeye başladık bullish anlamda. Yani şu an baktığımızda Fiyat dibini yaptı, döndü. Bullish kırılım verdi. Ardından tepe yaptı ve bir düzeltme verdi. Geldi, yeni bir dip yapmadı. Yapmış olduğu düzeltmede yeni bir dip yapmadı. Bir önceki dibin üzerinde yeni bir yüksek dip gerçekleştirmiş oldu. Ve almış olduğu tepki itibariyle de baktığımız zaman son dibi getiren alanı kazanmış gibi duruyor. Yani bu benim çok sevdiğim bir şey değildir. Kapanış modeli değildir ama baktığımız zaman bir yükseliş gerçekleştirmiş duruyor. Gelip de bu 112.300 111.550 seviyesini kaybetmediği müddetçe bizim bundan beklentimiz tekrardan fiyatın tepki alıp yukarı doğru devam etmesi olacaktır. Bitcoin'lik zaten gene bir problem yok. Bitcoin güçlü durmaya güzel bir tepki aldı. Sadece buradaki problem Bitcoin dominansının da Bitcoin ile beraber güçlenmesi, altcoin'lerdeki bu şu an yaşadığımız negatif senaryoyu veya altcoin'lerdeki bu yükselememenin sebebini Bitcoin dominansının da yükselmesiyle yorumlayabiliriz. Baktığımız zaman USDT dominans grafiği ise ben bunu Twitter hesabımda da yazdım ve bunu videolarda, Discord'da, Telegram'da, X hesabımda her yerde paylaştım. Şu alan 4.74, yani şu bölge test edilmemiş bir alandı ve bu bölgede pozisyon almayacaksak nereden alırız şeklinde ben yorumlarımı yaptım ve buradan projesine göre işte Hype %15 gitti, Pump %13 civarında gitti. Ne bileyim işte AVAX gene %6 %7 kar verdi. Solana güzel bir tepki aldı gibi gibi, yani konuştuğumuz bölgelerden tepkiler geldi. Yani şu alanda pozisyon alan ne alırsanız alın %5 %6 minimum kar etmişsinizdir. Bu noktada bizim için önemli olan şey şu: bu USDT dominans grafiğinin 4.46 altında kapanış yapması gerekir. Bunu herhangi bir altcoin grafiği olarak düşündüğünüzde zaten bu bölge bizim gelirse altcoin olduğunu düşünürsek long almamız gereken bölge olarak bu alanı biz değerlendiririz ve ardından şunu izlemeye başlarız. Buradan aldığı tepkiyle beraber gelip şu supply'ını, direncini 4.60'ın üzerine atarsa biz bunun yeni tepe yapmasını bekleriz. Bu işin teknik kısmıdır. USDT dominansın ana resminden kaynaklı tehlike geçmiş değil. Bu noktada ara bölge olarak dediğim gibi 112.500 111.600 seviyeleri belirleyici olacaktır. Ethereum'a geçelim. Ethereum'da da zaten konuştuğumuz grafiklerden bir tanesiydi bu. Gelirse 3720 3360 bandı değerlendirilebilir bölgesi. Fakat bunun benim en çok korktuğum, hatta bir videoda ben bunu size anlatmıştım. Anlatıp video başlığında da eski ATH bölgeleri kaybedilmemeli diye kapak fotoğrafı vardı. Ethereum bu bölgeyi kaybetti ve şu anda henüz kazanabilmiş değil. Ethereum'un da bu bölgeyi kazanması gerekiyor ki biz şu düşüşü manipülasyon olarak veya düzeltme olarak adlandırabilelim ve bu yoluna devam edebilsin. Eğer ki Ethereum bu direnci kazanamazsa dönüp yeni dip yapmak ister.
O noktada da iki tane alım bölgesi var. 3750'ler ve 3550 bandı Ethereum'daki alış seviyesi olacaktır. Bunun mutlak surette marketin geleceği için, selameti için kaybetmemesi gereken bölgesi 3350 bandı olacaktır Ethereum tarafında. Solana'da da almış olduğu tepki, şu bölgeyi ben de paylaşmıştım. Kazanması gereken alan tam olarak 221 bandı olacaktır. Yükselişin devamı için 221 üzerinde kapanış yapması gerekiyor. 198 altındaki kapanışta da ben açıkçası bunun yeni dip yapmasını beklerim. Lido Buyback programı duyurdu. Bunu ben cuma günü olması lazım yanlış hatırlamıyorsam Discord'daki voice chat'te paylaşmıştım. Ve anlatırken de şunu söylemiştim. Bu bölge, şu direnç alanı çok önemli bir bölge, çok önemli bir seviye. Burayı tekte kırması bence mümkün değil. Bu bölgeden bir red yiyip bir geri çekilme verecektir şeklinde yorumda bulunmuştum ki zaten bu alan hani baktığınız zaman da ne kadar önemli olduğunu görebiliyorsunuz. Şimdi bunda teknik anlamda kaybedilmeme, yani fiyat şu an bir geri çekilme içerisinde ve bunun da hani ilk böyle destek seviyesi diyeyim 1.13, ama ben açıkçası almak istemiyorum. Hani onu da belirteyim. 1.13 1.09 bölgesi aralığından tepki almasını bekleyebiliriz ki zaten hani bu da hemen hemen bu Bitcoin ve USDT dominance'da anlattığımız bölgeye denk gelen seviyelerden bir tanesi. Buradan tepki alıp devam edemediği sürece bunda da geri çekilme devam edebilir. Hype'la alakalı olarak ben bunu hem videolarda anlatmıştım sizlere hem de Discord'da paylaştım. Şu bölgeden pozisyon almıştım. Baktığımız zaman bu da %17 civarında, yani şu ortamda bence güzel bir kar marjı verdi. Teknik olarak fiyatın kazanmasını isteyeceğimiz bölgeyi kazanamadı ve geri çekilmesini sürdürüyor. Bu da eğer ki geri çekilmesini devam ettirmesi senaryosunda takip etmemiz gereken iki tane bölge mevcut. Bunlardan bir tanesi 35.30, bir alt bölge ise 30.6 seviyeleri olacaktı. Yani bu iki bölgeyi yatayı kaybederse takip etmekte fayda var. Fiyat gelir, bir likidite alır, buradan değerlendiririz veya direkt olarak bu bölgede gelebilir. Bu bölgede değerlendiririz. Bonk bu kadar önemli bir bölgeden tepki alamaması maalesef sıkıntı. Elimde pozisyonum var, yok değil. Bu USDT dominansın gelmiş olduğu nokta kanalımızda Discord'da güncellemelerini geçtim. Normal böyle normal size'da, normal risk eşiğinde aldığım pozisyonları tamamen dün güncellemesini geçtim. Kiminde kar aldım, kiminde stop taşıyarak tuttum. Bonk'ta kar aldıklarımdan bir tanesiydi. Bu tekrardan gelirse 175'lerden kar aldığım miktarı ekleyip bu bölgenin altında da stoplarım. Hiç böyle post taşıma, post tutma, aman döndü dönecek deme gibi bir beklentim, isteğim yok. Bunu da belirtmek isterim. Aster. Bunu da <clears throat> Hani çok böyle açıkçası ana bir destek veya ana bir bölge açıkçası ben bulamıyorum. Ama olur da bir geri çekilme verirse 1.53 1.54'ler belki değerlendirilebilir. Bunların mutlaka temel tarafını takip etmenizde fayda var. Mutlaka temel tarafını da takip edin. Mesela wash trade yapıyor diyenler vardı. Bunu FUD'layanlar vardı. Gibi gibi, yani bu tarz pariteyi alıp ya işte hype var ben bunu alayım tutayım demeyin. Aldığınız pariteyi mutlaka temel tarafında bir takip edin, bir araştırın. Orada da zaten videonun başına bakmıştık. XLP. Sabah ben bunu Discord'da ve Telegram'da da paylaştım. Alarm attığım seviyelerden bir tanesi. Bu bölgeye gelirse bunu da bir değerlendirmek istiyorum. 89-85 aralığını alarmlayıp takibe alabilirsiniz. Yani altcoin'lerde çok böyle aman aman bir gündem yok. Şu an zaten az önce de gösterdiğim gibi paranın nerede olduğu belli. Bu paritelerde de bu geri çekilmeleri fırsat olarak değerlendirmek gerektiğini düşünüyorum. Videomuzun sponsoru olan OKX Türkiye'nin alsat botlarıyla alakalı da bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Burada Spot Grid, Spot DCA yani DCI, akıllı portföy, yinelenen alınım gibi özellikler mevcut. Mesela buradan ben deneme yapmak için bir tane Spot DCA işlemi kuracağım. Burada botunuzu ayarlama şekliniz mevcut. Buradan botunuzu ayarlayabiliyorsunuz. Botunuzu işte çalıştırın, durdurun ve inceleyin gibi özellikleri var. Eğer ki hiç incelemeyi bilmiyorsanız veya hiç kurmayı bilmiyorsanız şu alandan videoyu izle. Hatta ben de videonun açıklama kısmını ekleyeceğim. Nasıl kurulum yapacağınızla alakalı açıklama videosunu videonun açıklama linkinde bulabilirsiniz. Buraları hızlı geçiyorum hemen şu şekilde sizlere göstermek için. Mesela Solana almak istiyorsunuz. Uzun vadeli temkinli alış ağırlıklı şeklinde seçenek mevcut. Buradan sistemin otomatik ayarlarını kullanarak kopyalayabiliyorsunuz. Mesela ben kısa vadeli saldırgan alış ağırlıklı şeyi kopyalıyorum. Deneme amaçlı ufak bir bakiye attım zaten. Bu sistemin size önerdiği ayarlar. Ben bunu tamamen mesela bir deneme yapmak için oluşturuyorum şu an. Ufak bir bakiye attım. Bu fiyat şu alanlara gelirse benim alış emirlerimi bir bir gerçekleştirecek ve ardından yukarı doğru fiyat yükseldiğinde de satışlar gerçekleşmiş olacak. Burada otomatik ayarlar mevcut. İşte benim seçtiğim test edilmiş başarı oranı %155. Diğerlerini de gene bu şekilde görebilirsiniz. Manuel olarak ayarlamak istediğinizde de şuradaki manuel kısmına tıklayarak kendi botunuzu oluşturup buradaki değerleri girerek kendi botunuzu da oluşturabilirsiniz. Veya DCI dediğimiz muhabbetli spot grid var bir de. Yine bunu da aynı şekilde otomatik botlarla alım satım yapabilirsiniz. Mesela kısa vadeli dalgalanma 7 ile 20 gün aralığı gibi. Uzun vadeli birazcık daha hani karlılık sağlamış.
Buradan kontrol edip ya ben takip edemiyorum, spot'tan bir sepet yapmak istiyorum veya hani böyle marjin sevmiyorum ama spotta da bir stratejim olsun istiyorum diyen arkadaşlarımız için güzel bir özellik. Çok benlik bir şey değil. Çünkü ben genellikle böyle eski bakkal usulü veya eski esnaf kafasında olduğum için hani manuel vites araba kullanmayı seven bir profil gibi düşünebilirsiniz beni. Hani her şeyin hakimiyeti, kontrolü bende olsun istiyorum ama OKEx Türkiye'de hani bu özelliğin güzel olduğunu, güzel karlılık ve güzel marjlar verdiğini, kullanan insanların memnun olduğunu ve bunu da sizlerle paylaşmamı istediler. O yüzden de bir deneme yapmak istedim. Ben şu an botu oluşturdum. Gene önümüzdeki videolarda tekrardan kontrol ederiz. Videomuzun sponsoru olan OKEx Türkiye'ye de bu şekilde bahsederek videomuzu noktalayalım. Bir sonraki videomuz Perşembe günü olacak. Perşembe günkü videoda görüşene dek herkese güzel, keyifli haftalar.
OKX TR.